Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün cevizli kadayıf tatlısı yapacağım. Yaş kadayıftan yapacağız. Bunun için ilk önce şerbetini kaynatmamız gerekiyor. Şerbetini kaynatıp tatlımız pişene kadar ılımasını sağlamamız gerekiyor. Çok sıcak olmamalı arkadaşlar. İkisi de ılık vaziyetteyken şerbetlerini dökeceğiz. Bunun için dört buçuk su bardağı şekere dört buçuk su bardağı suyu kaynatıyorum. İçerisine çeyrek limon koyuyorum. Limonunuz küçükse yarım kullanabilirsiniz. İçerisine atıp kaynamasını bekleyebilirsiniz. Bu esnada yarım çay bardağı sıvı yağ ile üç yemek kaşığı tereyağını eritip kadayıfımızın her yerine gelecek şekilde iyice yağlamamız gerekiyor. Bunu yapmamızdaki sebep yaş kadayıf olduğundan dolayı sertleşme olacaktır fırında. Kadayıfın her yerine iyice işleyebilmesini ve yumuşak kalabilmesini sağlamak için tereyağı ve sıvı yağımızı iyice kadayıfla beraber bulamaç haline getirmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan yaklaşık on dakika sonra altını kapatıyoruz. Çok fazla katılaşmasını beklemeyin. Ağda kıvamlı olması kadayıfımızın yine sertleşmesine sebep olacaktır arkadaşlar. Tel tel elimle açtıktan sonra üzerine erittiğim tereyağı ve sıvı yağ ılık vaziyetteyken gezdiriyorum ve güzelce tel tel açarak yağımın her yerine ulaşmasını, her yerine gelmesini sağlıyorum arkadaşlar.
Bu arada kullandığım kadayıfın miktarı beş yüz gram arkadaşlar. Bunun yarısını alt tabanına kullanıyorum. Alt tabanını iyice elimle bastırarak yaydıktan sonra üzerine bolca iri çekilmiş ceviz ilavesinde bulunuyorum. Damak zevkinize göre ince de çekim yapabilirsiniz. Ben biraz cevizleri kalın kalın çekmeyi seviyorum. Böyle tatlılarda kalın çekilmiş iç ceviz veya fındık daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Yarısını alta koyup üzerine ceviz döşedikten sonra diğer kalan yarısını da üst katman olarak kullanacağım. Elimle veya daha kolay olsun diye bir bardağın alt kısmıyla rahatça hareket edebilecek olduğunuz herhangi bir aparatla bastırma işlemi yapın arkadaşlar. Bastırma işlemi yapmazsanız çok tel tel, kabarık kabarık bir tatlı olacak ve şerbeti her yerine çekmeyebilir. Bu yüzden bir miktar ezerek bastırırsanız şerbeti çekmesi daha kolay olacaktır.
Kadayıfın her yerine iyice yağ gezdirdiğimiz için üzerine yağ dökmemize gerek yoktur. iki yüz derece alt üst ayar fırında yaklaşık on beş ila yirmi dakika arasında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Üzeri nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyoruz arkadaşlar. Şerbetimiz zaten ılıdı. Şöyle bir parmağınızı dokundurarak içerisinin sıcaklığını arada bir kontrol edin. Çünkü bastırdığımız için sıcaklık da içerisinde sıkışmıştır. Ilıdıktan sonra şerbetimiz de ılık iken tatlımızın üzerine döküyoruz arkadaşlar. Verdiğim kadayıf ölçüsüyle şerbet miktarının ölçüsü birebir birbirini tutmaktadır. Üzerini kapatıp on on beş dakika kadar daha şerbetin çekmesini bekleyin. Şöyle benim yaptığım gibi hafif bir sallayın, güzelce şerbet her yerine işlesin arkadaşlar. Kıvamını da şöyle tadarak sizlere göstereyim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.